Balık Yakalıyorum serisi 10. bölüm. Bugün Maydanoz Koyun'dayız ama burada av yapamadık çünkü burada balık tutmak, ateş yakmak ve kamp yapmak yasakmış.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Bu yüzden hemen toparlanıp Zeytinköy'e geldik. Bu arada bu Tubertini'nin yem şişleri çok güzel, herkese öneriyorum. Yem olarak sülnez ve boru kurdu vardı, onları kullandım arkadaşlar.
Durukan abiye selam, çatışmaya devam.
Güneş batınca insanlar denizden çıkmaya başladı ve ben de ilk atışımı sonunda yapabildim. Gidecek olan arkadaşlara şunu söyleyeyim. Boru kurduna çok vuruş vardı. Sülneze neredeyse hiç vuruş olmadı. Çok fazla ufak balık var. Yeminizi hemen bitiriyorlar. Alabiliyorsanız da aralarda mırmır alıyorsunuz. Mırmırı alabilmek için de biz dün ufak iğneler kullandık. Ben kullandığım ekipmanları ve iğneleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada çok ilginç bir şey oldu ve yakaladığım balık konuşmaya başladı. Dikkatli dinlerseniz siz de duyacaksınız.
Yeter! Ali! İstifa! İstifa!
Bu arada sahilin sabah son hali bu şekildeydi.
Küfürsüzlük çok zor. Çok zor küfür etmemek.
Sabaha kadar olta başında beklediğim için açlıktan geberecektim.
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Anlıyor musun?
Tabii tabii ağam.
Bu videoyu beğeneceğini düşündüğüm bir balıkçı arkadaşına gönder. Bu tarz balık avı ile ilgili videolar çekip 100.000 takipçi olmaya çalışıyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Videoyu beğenip beni takip ederseniz çok mutlu olurum ve bu tarz videoların devamı gelir. Ayrıca bu videoda kullanmış olduğum Tubertini ve Eurofish kamışları, Kaido marka tripot ve Kaido marka makineleri Lodos Balıkçılık'tan bulabilirsiniz. Hesaplarını yoruma etiketleyeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.